Arkadaşlar bugün hep birlikte Among Us oynayacağız. Arkadaşlar. Buradan ben kırmızıyım şu anda ve kırmızıyız. Ve katildeyiz. Arkadaşlar şimdi etrafa bir görevimizi bakayım. İlk önce bir gideceğiz. Gideceğiz, gideceğiz, gideceğiz. Niye unutuyorsun? Oyundan çıktı ona. Ve
Oyundan çıkmadı, öldü.
hayır, görüşürüz. Aşağı at. Görüşürüz. Ben katilimi. Aha. Ne katil olmuş. Evet arkadaşlar şimdi şuradan bir şunu iki kat yapayım. Hepsini kapatayım. Şunu yapayım. Şimdi biz bir kalkayım şuradan. Şu anlamadık. Katil değil. Niye ki? Evet arkadaşlar ben düğmeyi orada yiyeceğim. Düğmeye basacağım çünkü oyun var diye. Bakayım bir nerede görevimiz? Düğme buldum. Buldum buldum.
Bir dur Asaf.
Arkadaşlar kayıyor tutuyoruz. Aa öldüm. Ama şuraya bir bak. Şimdi başka nerede görevimiz var? Kimse de ya.
Ajana benzetin.
Evet ajan kayattayım çünkü arkadaşlar.
Hadi bakalım bu sefer katil ol Asaf.
Evet hadi katil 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 katil. Ya.
Güzel oyna ama seni görmesinler.
Evet. Nasıl güzel oldu. Güzel.
Dikkat et, seni görmesinler. Al işte Asaf, orada biri var, sakın onu öldürme. Öldürme sakın. Sakın öldürme onu.
Öldürmeyeceğim.
Tamam. Elektrik odasına git.
İyi değil tamam.
Orada az kişi oluyor.
Oy. Bu iş değil.
Aşağı ineceksin. Onu öldürme. Öldür. Kaç.
Şimdi bekle. İnsanlar şuraya... Ah ya, gördüler. Evet. Şimdi bakalım seni suçlayacaklar mı?
beş yüz tanesi. Şu da benim arkadaşım öldürdü. Katil pembe de.
<laughs> Neden?
Katil pembeye atayım. Pembe biz miyiz?
Hayır ama eğer pembenin katil olmadığını öğrenirlerse seni atarlar.
Ben o zaman pembe katil değil. Bence biz hiçbir şey şey söylemeyeyim. Sadece oy vereyim. Ne söylüyorlar?
Hmm. Koyu mavi dedi ki pembe katil değil dedi. Pembe de koyu mavi de katil değil dedi.
O zaman biz de pembe katil değil diyeyim.
Gerek yok bence. Skip varsa basalım.
Hayır. Peki şunu şunu. Arkadaşlar burada görmüyoruz ama katil seçildik. Gördüğünüz gibi. Ve burada ya kapıyı kapatacaktık. Onu herkes öldürecektik. Ve ama kapıyı kapatacaktık. Tam öldürecektik ki kapı buldu yer.
Yapma Asaf'cığım.
Ettiği konusunda ünlü. Bak. Ve şu bir şey arkadaşlar.
Hangisini sen öldürdün bunlardan?
Bu ne?
Hangi rengini sen öldürdün? Ad- rengini söyle.
Mor.
Aferin. Hı? Senin arkadaşını attılar. Görüşürüz.
Katil. Hayır.
Merak etme, sen onun intikamını alacaksın.
Evet. Herkesi öldüreceğim. Yok.
Dur bekle bekle. Nereye gönderiliyor?
Buraya bir iş gelsin onu öldüreceğim.
Hayır, öldürürsen hemen görürler. Şimdi sen elektriğiyle yeniden git.
Evet, yanına mı gideyim?
Hı hı, orada az kişi oluyor.
Evet.
Ah, kapatmışlar. Dur dur dur, öldürme. Öldürme bak, bir sürü kişi geliyor çünkü. Görev yapıyormuş gibi yap.
Tam şurada görev yapıyormuş gibi yapıyorum.
Kaç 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 kaç. <gasps> Gördün mü? <laughs> Dur bekle.
Oy. Katil var de. Katil var de. Ama hemen katil var de. Katil var mi dedin? Katil kim dedin?
Dur bekle, söylüyorum.
Katil kim?
Ama kim sen kardeşin dedin? Ya kimi sen kardeşin dedin ya?
Uf, aslında herkes bizi görmüş. Yapacak bir şey yok.
Aa, hayır. Of ya.
Atacaklar bizi.
Ay ben şuna.
Benim yüzümden oldu. Özür dilerim.
Yok. Ne yapıyor?
Kim oy versek? Bunu vereceğim.
Evet. Hayır.
Atıldım. Görüşürüz.
Sen benim atıldığımı sevindim.
Hayır. Sevinmedim. Niye sevineyim? Şimdi.
Aşkına.
Tin tin tin.
Şu ikinciye giyeyim. Kalkaya. Aa yes bu kalacağım. Acan oynayıp kalacağım. Şurada arkadaşlar şurada üçgen bir tuş çıkıyor.
Eğer bu tarz Among Us videolarına çok fazla like gelirse ben de Asaf'la birlikte oynarım kendi telefonumda.
Evet. Evet. Ama yüklemesi gerek bu için. Aslında, aslında yüklemişti ama şeydi.
Evet, yüklemek lazım.
Minecraft'ı adam şeydi. Aman güç yüklemişti. Şu an başka yere biz de oynuyor ama adımızı biliyorlar. Ne yazdın? W W W yazdın. W W W W baby yazdın ya da. W W W W.
<laughs> O da W W W W yazdı.
<laughs> Ne diyor? <laughs> W W W W. Yok komik. W W W W. O da W W yazmış.
Yok, o başka bir şey yazmış.
Ne yazmış?
Anlamadım.
Bakalım.
İngilizce yazıyor.
W W W W W W W yazmış. E, B, S, sıfır, sıfır, sıfır. Hadi ya başlatın oynuyor.
Herkes gıcık gidiyor.
<laughs> Tamam ne? G P S mi istiyorsun? Ne diyorsun?
O başlat başlat dedi, ben de hayır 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 dedim.
Şöyle biz başlatmıyoruz. De. Sen oyunu başlat. Şeyde. Git şuradan dedi. Yok. Bebek de. Bebek de bebeğini öldürecek şey kardeşim. Aa atıyor.
Attılar bizi.
Ne, ikinci olsun mu? Bakayım şuradan. Yenge. Ne oldu? Niye attın?
Ben çıktım çünkü az kişi vardı onda. Şuna gir.
Tamam, üçüncüye gidiyoruz arkadaşlar. Hayır, yengemizi almışlar. Ben de yumurta oldu.
Şurada.
Yumurtayı ben. Bayılı. Hey! Ay ya, ya biz ne ya?
İşte bu.
Çıkacağım şuradan ya, çıkacağım.
Asaf hayır ya.
Ha, ama ben bunu istemiyorum.
Ya bir şey olmaz, hadi bak çok görev var, git görevlerini yap.
Ama ben onu istemiyorum. Şimdi.
Onda az kişi var.
Ama bunu. Ama hangisini giyeyim hocam?
Bu sefer dikkatli oyna.
Ve yavaş gidiyorum.
Çok fazla dikkat çekmemeye çalışırsak görev yapıyormuş gibi yap.
Yine elektrik odasındayım. Ne yapacağım? Elektrik odasında görev yapıyor gibi. Duracağım.
Ee, oraya biri kapısını kapattı şimdi dur. Hmm.
Hmm.
Şeyleri çalıştıramıyoruz. Bir bak kapı kapalı mı? Ver bakayım.
Ya of ya.
Dur.
Bir sefer biz kazanacağız. Şu gazeteyi bir okuyayım.
Aa, senin arkadaşın olduğunu öğrenmişler.
Ne, kimin? Arkadaşım Dunu kart.
Arkadaşının katil olduğunu görmüşler.
Ay. O zaman biz de ona oy vereyim. O.
Ben de ona oy verdim bizden şüphelenmesinler diye.
Evet. Bir yumurta kafayız.
Oyundan çıktı.
<laughs> O da oyundan çıktı. Hı. Sakın bize oy vermesinler. Bize mi soruyorlar?
Yok.
Kime soruyorlar?
Kimse şu an bir şey demiyor.
Ne yapacak ki? Şuna mı oy verecek? Ona oy vereyim bence. Dişe onu. Diş yani hiç kimseye oy.
Dur Asaf.
Dik bakayım kim atılacak? Kaç dakika daha var?
Şu oy vermediği için bekliyorum.
Hı. Şu atılacak. Ha, hiç kimse yani. Aslında ama hiç kimse atıyor.
Asaf niye sessiz konuşuyorsun? Hadi tamam, tekrardan elektriğe git.
O şurada ne varmış bir bakayım.
Görev yapamıyorsun katilken.
E bakıyorum. Şu ne iniyor acaba?
Asaf'cığım hadi.
Yok.
Kaç kaç. <gasps> Asaf gördü seni.
Ya hayır sen öldü dedin.
Senin iyi de senin orada şey yapman gerekiyordu. Düğmeye basman gerekiyordu.
Ne? Ya abi sen, ay sen öldü dedin.
Dur.
Sen öldü dedi ya. Ödüm kopardın. Sen öldü dedi ya. Gazet.
Gazetemi bırakır mısın? Benim onunla ödevim var.
Gazet.
Ya her seferinde atılıyoruz. Bundan sonra katil olduğunda ben oynayacağım da nasıl kazandığımı gör, tamam mı?
Ya hayır.
Evet. Bir kere de öyle yapalım. Görsünler.
Hayır.
Şu adama oy verelim bari.
Evet. Ben onu vereyim. Çünkü o bizi gördü değil mi?
Üzgünüm, atıldık.
Din din.
Çıkalım bari.
Hayır çıkmıyor.
Aslında boş yere ölü ölü dolanma.
Hayır. O çıkmıyor.
Pembe ol.
Tamam ben boyayım. Kafama da senin için çiçek takacağım. Kayıp pembe. Ya da kafama bayan tutayım ya. Bayan. Pembe bir pembe. Bir bayan. Pembe bayan. Hadi. Aa ya atıyor. Üçüncü de oynayayım biz de. Yaz.
Hayır, rengim bu olsun bu sefer.
Ya ya bu.
Ya Asaf.
Tam boş. Kağıt rengi. Çok güzel oldu.
Ne şu an oynayacağız? Ben ben.
Orada çıktı kalmıyor.
Evet.
Hadi çıkalım.
Hayır belki bu sefer katil.
Dur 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 çekil. Ya kimse gelmiyor.
Belki bu sefer. Ne belki bu sefer bakıyoruz.
Başlattı. Katil değiliz.
Ne katil Başka bir yabancı. Bakayım hangi renk kalmış bize. Etrafta hiç pembe yok. Ya pembe kalmıştı.
Ama ben de adını yaptım.
Ne?
Bundan, bundan, bundan. Evet, çok güzelmiş.
Adını ne yaptı? He?
Dur paşam ya.
Adını ne yaptı?
Adıma bir şey yapmadım. Adımın yaptığından yaptım.
Ne yaptı?
Şöyle gülücük yaptık. Değişik bir gülücük.
Ne gücü? Ne gücü? Hadi yapacağını şöyle ama aslında ülkü yapıyor.
<gasps> Katil değilim. Şaka şaka.
Aa, bakayım.
Şimdi bak bakalım.
Kardeş. Tam oldu görev yapıyormuş. Yap. Sonra
Şimdi ben milleti bir reaktöre gönderem.
niye?
Onlar reaktöre giderken burada yalnız olanları ben bir öldüreyim. Bakayım kimse yok.
Arkadaşlar minarda ne çok?
Aha ölü bulundu be. Ne çabuk.
Bak şurada hay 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 hay.
Dur Asaf.
Arkadaşlar bu ne ya? Şurada kayıt yapıyormuş. Şurada şurada şurada
Asaf'cığım.
Arkadaşlar YouTube kanalı buldum. Ve arkadaşlar YouTube kanalımda da Sesi gel, sesi gel.
Hayır.
Hayır, sesi gel, eğlenceye gel.
Eğlenceli olsun.
Sesi gel, eğlenceye gel.
Kokonat ne yapıyor ya?
Kaçmaya çalışıyor. Kim oy verdi?
Biz hangi renktik? Ben unuttum.
Şu.
Hı, evet bu. Ah!
Hı.
Altı pingim olduğu için attılar. Arkadaşlar e, gördüğünüz gibi pingim azaldığı için oyundan atıldım. İnternet odamda çekmiyor galiba. E, diğer odada da küçük Alperen akıllı durmadığı için oraya gidemiyoruz. Onun için bugünlük bu kadardı.
Hı.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Asaf'ın kanalına lütfen abone olun.
Hı. Evet. Evet arkadaşlar. Videomuzun da sonuna geldik. Yanda sağ şurada iki tane video çıkıyor. İzlemediyseniz izleyin ve alttaki tuştan kanalımıza abone olabilirsiniz.
Yorum yapmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.
Evet, yorum yapmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.